Delirelim hocam. Tam yiyelim kafayı ya, gelin. Bu yayın böyle tam böyle olmaz yani. Burada bitmez, anladın mı? Tam böyle bir yeter dememiz lazım ya. Az büyütsen abi. İyi mi böyle? <laughs> Wow ezan S A niye? Mines'te bir şey yazmışsın. Oğlum bizim moderatörler başka yerlerde de okuyor ne yaptığınızı. Mines'te ne yazdın Allah bilir. Mines'te bir şey yazıp burada da ban yemişsin. Ya açmayacaksın diye cipsi bitirmiştim. Orospu. Özür dilerim, aniden oldu. <laughs> Ya oğlum hasta mısın? Niye küfür ettin ki? Yayın açıyorum yine küfür yiyorum ya. Twitch anne madı fuck. Abi şey ya, ben yayın çok zevkliydi biliyor musun? Twitch çöktü, ben de bunu yazdım vallahi, kusura bakmayın. Abi Allah'ın seversen inşallah çarpsın, Kemal edemem. Açarsanız götten vereceğim. Selam hoşlar. Reis bir yıldır banlıyım Allah rızası için. E sen niye ban şeyinde açılmamışsın? <laughs> AS yazıyorlar. <laughs> Ya siz hasta mısınız oğlum? AS yazıyor onlar da. Oğlum o kadar sportif ve hareketli bir vücudum var ki şöyle eğildim ya kramp girdi amına koyayım. Onun niye açılmamış lan bayramın? Sonradan mı bir daha banladınız? <laughs> Makao beni banlayabilir misin sayın moderatör? Chat'i görmek istemiyorum. Çok uzun zamandır takipçiyim ama artık fikirlerimin chat ile ters düştüğünün farkına vardım. Kimseyle kavga etmemek için banımın açılmamasını talep <laughs> ediyorum.
Hüseyin yeni abonelerle mi kavga ettin lan? Ama yeni aboneler de öğrenecek oğlum. Böyle böyle adamlar şimdi 3 yıldır biz burada takılıyoruz. Bilmiyorlar ki. İnadına açacağım onu. Bana kaldırmasını talep ediyorum. Lan korktum orospu çocuğu. Abi ban yemişim, çok üzüldüm. Görünce sabunum. Bir de abi hoş kelimesini korktuğum için tablo için kullandım. Yanlış anlaşıldıysam özür dilerim. İnanalım mı şimdi? Şimdi inanılsın mı yani buna? Tabloyu görünce nasıl hoş dedin yani? Oyunda haklı. Öyle bir an mı yaşanmıştı? Korku oyunda mı? Oldu mu öyle bir an? Evet diyorlar. Yeni bu aynen. Tamam. Kendi yazdığımı göremiyorum artık. Assassin's Creed olacak büyük ihtimalle. Çünkü bayağı <laughs> sardı Kemal abi. <laughs> Yavrum ya. Öyle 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 öyle. Küfür etmediğim halde banlandım diyor. Şarkı yayını Insta'dan görün. Öyle öyle modlar küfür ettiğimi anlamayacak amık. Bu ne şimdi? Ya bari yalan söylemesen şurada açılır ha. Orospu Kemal. Orospu. Ya abi özür dilerim, bir daha küfür etmeyeceğim, ne olur bana mı kaldır. Ne dersen peyser rakun. Orospu çocuğu rakun. Ananı sikerim aç şunu rakun piçi. Bu deli bu, bunu kaldıralım bu valla. <laughs> Bu deli bak, bu görsün bu chat'i. <laughs> Başımıza bela olmasın bak sonra. Bir daha küfür etmeyeceğim, lütfen bana açabilir misiniz? Son mesajlara da bakabilirsiniz, küfür etmeyeceğim sözü. Son mesajlara bakıyorum. Orospu selam, naber la Kemal? Orospu Kemal. Oğlum nasıl bu son mesaja bak ya. Ondan önceki de yarrak Kemal. Amcık herif Among Us aç demişsin. Mersin'e gel yarrak demişsin. Abi annem bir daha geldi, yeter güldürme artık. E ver bir tane kulaklık ver. <laughs> Vallahi abla da izleyicisi var herhalde. <laughs> Al Kemal, hepsi senin olsun.
Allah Kemal boş yapıyorsun. Boş ver, sen boş ver bu konuları. Yayınını yap, komiksiniz. Çete yazdıklarından dolayı değil. Riot Games kanalında BBL Valorant final maçında BBL balonu patladı meme yaptığım için Lego tarafından banlandım galiba. Vıtıcı'nın yayında söyledi. Meme olan bir cümle kurduğum için özür. Bir de sabdım. Yok lan. Ondan değildir. Kesin bir şey olmuştur. Ama yazmamışlar ki öyle bir şey. Yo, Enes banlamış. 12.44'te banlamış. Başka chatte bir şey olmuş kesin. Orospu olurdum, yayın açardım. Soru: legal olsa hangi mesleği yapardınız? Tamamen özgür irademle bu mesleği yapardım. Burada kesinlikle Kemoş'uma laf atılmamıştır veya bedeniyle para kazanan kadın yayıncılara da laf atılmamıştır. Bana <laughs> kaldırmasın. Adam bir hayalini söylemiş sonuçta ya. Haklı buldum sanki. <laughs> Valla. O bugündü lan, dün gece değildi bu. Need for Speed NFS orospu çocuğu. Banımı kaldırın. Siktir olup gidelim yatalım hadi, ben beni sikmeden beni.
Yanlışlıkla bir daha verdim ya.
Buydu işte, bu son noktası buydu.
<laughs>
Olayın sonu buydu arkadaşlar yani. Finali buydu, anladınız mı?
Ama <laughs> korku gün demedik mi?
Ya korku günü de amına kodum, yayını kapattık gittik, ne korku günü artık ya. Allah Allah. Oğlum ben de korktum, ben de aynı durumdayız chat. <laughs> Aynı durumdayız ya.
Ya ben normalde chat'e haber veriyordum da bu sefer unuttum chat haber vermeyi. Yoksa komikti. <laughs>
Allah Allah.
O kusura bakmayın. Bir dahakine haber vereceğim.
Allah Allah. Hadi sizi güzel bir müzik kanalına raidleyeyim arkadaşlar. Güzel güzel müziğimizi dinleyelim. Kafamızda bir rahatlasın be artık. Bir rahatlasın baba be. Vallahi diyorum. Tüm destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tüm bitler, abonelikler için çok çok teşekkürler. Değerli zamanınızı bana ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Yarın Ferit'in kanalda final maçı sunacağız birlikte. Makara goy goy. Haberleşiriz. Instagram, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın hepimizi. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın diyorum. Ve iyi geceler diliyorum.
Vay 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 olsun o.